Selamlar YouTube, ben Serhat. CapCut eğitim videomuzun ikinci dersine hoş geldiniz. Bir önceki videoda CapCut PC versiyonunun panelini şöyle bir göz gezdirmiştik. Şimdi ise en basitinden bir video kesme işlemi nasıl yapılır, kısa yolları nedir bir ona bakacağız. Ama videoya geçmeden önce bir aboneliğinizi, sosyal medyadan beni takip etmenizi, bildirimleri de açmayı unutmayın demeyi istiyorum. İstemiyorum diyorum. O zaman derse hoş geldiniz. Başlayalım. Bir önceki derste projemizi açmıştık ve hatta videolarımızı içerisine atmıştık. Şimdi kesme işlemini nasıl yapıyoruz onu göreceğiz. Ama ilk önce şu üst taraftan projemize bir ad verelim. Kesme işlemi yazabilsem süper olacak. Kesme işlemi videosu. Yaratıcılık desem var. Evet, şimdi buradan öncelikle bir videonun üzerine bastığımızda oynatıcımızda videoyu oynarken görebiliyoruz. Bakın burada bir timeline gidiyor. Bu timeline videonun süresini de gösteriyor size. Bu videoyu basılı tutup timeline'a aldığımızda timeline çizgisini basılı tutup sağa sola getirerek de videonun başlangıç ve bitişini görebiliyoruz. Bu ne işimize yarıyor? Videomuz nereden başlayıp nereye bitecekse orayı hızlı bir şekilde görmemize yarıyor. Evet, şimdi kesme işlemimize başlayalım. Kesme işlemimizi şurada gördüğünüz kısa yollardan yapacağız. Bakın burada iki tarafı dışa dönük bir parantez işaretine benzeyen böl işareti var. Burada kısa yolunu da gösteriyor. Command, yani ben MacBook kullandığım için Command B'ye bastığımda bakın videoyu timeline çizgisinin bulunduğu yerden kesti. Hemen geri alıyorum. Bu imlece basarsam gene aynı yerden kesiyor. Aynı işlemi yapıyor yani. Bir de şurada hemen yanında sol kısmı silin, hemen yanında da sağ kısmı silin seçeneği var. Bu ne işe yarıyor? Hemen geri alıyorum. Bakın bunun kısa yolu neymiş? Q. Timeline çizgimi getirdim. Benim sol taraftaki video, yani videonun ilk baş kısmı işime yaramayacak kısım diyelim ki. Q'ya bastım, orayı temizledi. Daha sonra videoyu izledim. Tam buradan sonrasını kesmek istiyorum. Sağ tarafa bakıyorum. W'ymuş bunun kesme işaretinin kısa yolu. Buraya da tıklayabilirim. Bu sefer buraya tıklayalım. Tıkladım. Videonun sağ tarafını kesti. Bir diğer kesme işlemi göstereyim. Yeni bir video atalım. Sol tarafta bir mouse ikonu görüyorsunuz. Burada seç veya böl diyor. Buraya tıkladığınızda bakın böl. Bölü seçiyorsunuz. Mouse imlecim gitti. Yerine bir jilet işareti geldi ve videonun üzerine geldiğimde sarı bir çizgi çizgi imleç görüyorsunuz. Bu şu demek. Bu jilette nereye tıklatırsanız oradan videoyu kesecek demek. İlk önce timeline'a bir bakıyorum. Şurası güzel. Bakın şuradan keseyim mesela videoyu. Cart Kestim. Devam ediyorum. Bir de buradan keseyim. Pat. Kestiğim videoyu seçiliyken şuradaki çöp sepeti işaretine tıklayarak silebilirim. Hemen seç imlece tekrar geri geleyim. Şu işimize yaramayacak videomuzu tıkladım ve sildim. Bunu isterseniz tıkladıktan sonra delete tuşuna basarak da yapabilirsiniz. Diğer videolarımızı da atalım. Böyle basit bir şekilde sadece kesme işlemini göstereceğim. Burada bir kurgu, bir şey onu yapacağız. Yavaş yavaş yapacağız. Şuraya yapalım. Şurada hemen şu videonun baş kısmını keseyim. Sonra evet bu kadar yeterli. Bir de sonuna doğru keseyim. Ah kaş. Özlendin be. Bakın hop hop. Ben hızlıca bu diğer videoları da ekleyip keseyim. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Evet, videolarımızı attık. Şimdi bakın timeline'da buraya kadar videolarımız geldi. Bu arada ben trackpad'le, yani MacBook'un trackpad'i ile sağ sol hareketiyle timeline'da ileri geri hareket edebiliyorum. Bunu aynı zamanda mouse'unuzda da yapabilirsiniz. Timeline'ı yakınlaştırıp uzaklaştırmak için bakın sağ tarafta şu ikonu göreceksiniz. Zoom in zoom out yani. Bakın şöyle yaklaştığınızda videoyu biraz genişletiyor. Yani videoya zoom yapıyorsunuz. Burada detaylı bir işlem yapacağınız zaman bu önemli. Bakın şu an timeline'ı daralttım biraz daha. Şimdi bir oynatalım. Kesmişiz. Gayet güzel. Şurası biraz uzun olmuş mesela. Şurayı biraz daha kesebilirim. Evet. Evet. Gayet iyi. Video kesme işlemini sanırım anladınız. Şimdi size kısa bir ödev veriyorum. Cep telefonunuzla nerede nasıl istiyorsanız, ister kendinizi ister manzara hiç fark etmez. Videolar çekiyorsunuz, dikey yatay hiç fark etmez. Ve onu CapCut'ta benim yaptığım gibi kesip birleştiriyorsunuz. Daha sonra 3. dersimizde bu videomuza bir müzik ekleyeceğiz. Müziğe göre, müziğin ritmine göre videomuzun kesme işlemini detaylandıracağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, kanala abone olmayı, beni sosyal medyadan takip etmeyi unutma. Varsa sorularınızı da yorumlara bekliyorum. Öperler.